Peki şimdi biz aslında özellikle sürdürülebilirlik tarafında harekete geçmekle ilgili insanların neden bu kadar savunma mekanizmalarını devreye soktuğunu konuşuyoruz ya.
Hı hı.
Bir yandan da tabii şöyle de bir kavram var. Eko anksiyete denilen. Yani bunun farkında olan, bir şey yapması gerektiğini düşünen ama bir şey yapmadığı için de bununla ilgili rahatsızlık hisseden insanlar var. Ya iklim krizi çok büyük, devasa bir problem ama ben ufacık bir hani bireyim, tekil bir kişiyim. Ben zaten tek başıma bu işle nasıl mücadele edebilirim ki? Ve benim gördüğüm ve algıladığım ve senin anlattıklarından da çıkarttığım şey şu. Bu aslında beynin bir yandan da harekete geçmemesi veya kendini kapatması veya buradaki tehdidi görmesi veya bu anksiyete durumunu önlemesi için ortaya koyduğu bir savunma mekanizması.
Hı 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 hı.
Öyle mi gerçekten ve bu nasıl aşılabilir?
Şimdi ben tek başıma bir şey yapabilir miyim? Ben şuradaki kağıdı şuraya atsam ne olur ki? Şöyle hikayeleştirelim. Sevgili yazar Berrak Yurdakul'un Spotify'da 7 çeşit evet diye bir şeyi var. Çok güzel konulara değiniyor. Orada verdiği çok güzel bir örnek var. Az önce dedim ya, kuantum mekaniği bize dedi ki nöral ağların altında atom altı parçacıklar vardır ama bunlar böyle parçacık değil, bayağı bildiğin saf enerji alanıdır. Sen düşüncelerinle bunları hızlandırabilip bir madde yaratabilirsin. Odaklandığın şeyi gerçekleştirebilirsin. Berrak bunu şöyle örnekliyor. O kadar güzel anlatıyor ki insanlık sonsuz ve sınırsız bir balıkçı ağının kesişim noktasındaki pırlantalar gibidir. Bir kişinin yaptığı hareket ağın diğer tarafına doğru dalgalana dalgalana yayılır diyor. Kuantum ne diyor? Bir kişinin bilincindeki bir yudumluk sıçrama zaman ve mekandan bağımsız kuantum alanında 300 bin kişiyi etkiler diyor. Bunu sürdürülebilirliğe getiriyorum şimdi. Ben sürdürülebilirlik için birey olarak bir adım attığımda bilincimde bir sıçrama yaratmışım demektir. Beynim istemese bile dönüşüm eylemle olur, eyleme geçmişim demektir. Eyleme geçtiğimde bilincimde o sıçramayı yarattığımda ben kuantum fiziği açısından 300 bin kişiye ulaşıyorsam peki?
Şimdi o 300 bin kişiye ulaşma meselesini biraz daha açabilir miyiz?
Bilinç sıçraması yaratıyorsun diğerlerinde de farkında olmadan. Carl Gustav Jung.
Gene Jung'a dönelim.
Jung'a dönelim. Jung diyor ki bütün insanların bilinçaltı görünmez bir alanda birbirine bağlıdır. Birbirinizin düşünce yapısı birbirinizin bilinçaltını etkiler. Bu da birbirinizin davranışlarını etkiler. Daha basit düşünelim mi?
Lütfen.
Sürekli olumsuz düşünen ve konuşan insanların arasında olduğun bir süreç oldu mu? Peki sen olumlu davranabildin mi?
Mümkün değil.
İşte onu söylüyoruz aslında.